Peki, başarılar diliyorum. Okula kavuştuk. Ben de. Tabii, hep birlikte. Evet. Bak, bugün başkan amcanızla birlikte size okulun açılması vesilesiyle birkaç küçük hediye takdim edeceğiz. Ve sizlere başarılar dileyeceğiz. Sizler de inşallah derslerinize çok çalışarak, değil mi? Hep birlikte. Evet. Aynı zamanda eğlenmeyi de ihmal etmeden, değil mi? Öğretmenlerimizle birlikte inşallah güzel bir yıl geçireceğiz. Oldu mu çocuklar? Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kendimizi alkışlayalım mı çocuklar önce? Sonra pandemi selamı yapalım mı birbirimize? Hadi yapalım bakalım. Evet.
Ne kadar güzel.
Nasılsınız? Arkadaşlarınızla buluştuğunuz için mutlu musunuz? Ama duymadım ben. Mutlu musunuz? Anlaşılıyor ki herkes kahvaltısını yaptı, değil mi? Bakın, öğretmenimiz yanımızda, kaymakam amcamız yanımızda, Milli Eğitim Müdürümüz yanımızda. Ama sürprizimiz var. Bak, burada kimler var? Tanıdınız mı onları? Hadi onlara da bir pandemi selamı yapalım mı? Bugün size tabii uzun bir aradan sonra pandemi dolayısıyla hepimiz evlerimizdeydik, doğru mu? Okulunuzla, sevdiklerinizle, arkadaşınızla, öğretmeninizle buluştunuz ve ilk öğretime bu yıl itibariyle ilk kez adım atıyorsunuz, doğru mu? Hayırlı olsun. Annelerinize, babalarınıza çok selam edin. Derslerinize çok çalışın. Maskelerimizi hiç çıkarmayalım, tamam mı çocuklar? Şimdi kaymakam amcanızla, Milli Eğitim Müdürümüzle, öğretmenlerimizle, okul müdürümüzle birlikte size küçük bir hediyemiz olacak. Kabul eder misiniz? O zaman soruyorum, resim yapmayı sevenler el kaldırsın.
Seviyorum.
Hepsi seviyor.
Hepsi seviyor.
Tamam. O zaman sürprizimizi sizinle, kaymakam amcanızla birlikte başlatalım, olur mu? Beğendin mi? Bak, içinde ne var bir bakalım mı?
Oradan şey getir.
Aa, neler varmış bak. Harika. Beğendin mi? Hemen kapatalım onu. Ama bak başka neyimiz var bak. Maskemiz var.
Bunlar da ayrı değil mi?
Renkli güzel.
Evet.
Bak. Bir tane maskotumuz var, dezenfektan. Çocuklar şuraya bakmanızı çok istiyorum. Bana bir dakika. Bunun adı ne biliyor musunuz? Bakın bunun adı tohum bombası. Bunu toprağa dikiyorsunuz. Sizin bir fidanınız, ağacınız olacak, tamam mı? Hadi bakalım. Ne güzel. Rica ederim. Tohum, bunu toprağa dikeceksiniz. Fidan olacak, ağaç olacak, tamam mı kızım? Hadi annenizle babanızla beraber dikin, tamam? Sana böyle pembe maskeler de getirdim. Hoşuna gitti mi? Al bakalım kızım. Yine kullanın. Annenizle babanıza çok selam. Pandemi selamımız nasıldı? Yapın bakalım. Evet.
Burada da şeyler.
İyi misin?
Senin adın
Kaçıncı sınıfa oldunuz mu? Okula başlamanın heyecanı var mı? Kaça gidiyorsun sen? Bire mi gidiyorsun?
Buradaki sınıfta. Yani anaokuluna.
Anaokuluna sen?
Ben de bu okula gidiyorum.
Sen? Hadi bakalım kendinize iyi bakın. İsmin yakışıklı? Murat, Kara Murat. Bak burada palyaço. Hadi yumurta olalım. Evet, hadi yumurta oluyoruz. Hadi bakalım. Gel, sen de gel. Elif Nur, Efsunur. Evet sen de hadi yumurta ol bakalım. Şimdi başka ne olalım? Yumurta olduk Sayın Kaymakam. Öyleymiş. Evet. Yumurtam sıcak. Sıcak. Yiyecek misiniz?
Paletle renkleriyle oldu mu?
Beraber içini de açacağız, tamam mı? Evet.
Al bakalım şunu. Güle güle kullan. Evet.
Bakın.
Bu da senin.
Bakın başka bir sürprizim daha var size. Çok güzel bir neyimiz var? Maskemiz var. Başka bir neyimiz var? Dezenfektan. Ne kadar tatlı değil mi? Peki bu ne biliyor musunuz? Tohum bombası. Bunu annenizle babanızla toprağa dikeceğiz. Sizin bir ağacınız olacak, tamam mı? Hayırlı olsun. Bunu da annenize babanıza okutacaksınız, tamam mı? Hadi bakalım.
Hangisini seviyorsun? Ben kırmızıyı seviyorum.
Tamam mı? Çantanı aldın mı? Bak burada ne var? Bir de buna bakalım. Oo, maske var. Bak burada, bakın ne var burada? Tohum. Evet, yenisi. Bak bunun adı ne?
El sallıyoruz.
El sallayın bakalım.
El sallıyoruz. Çocuklar.
Güle güle kullan, oldu mu?
Altınordu Belediyesi'ne ve Sayın Kaymakamımıza bu nazik davetlerinden dolayı, okula teşriflerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Öğrencileri gerçekten heyecanlandırdılar. Öğrencilerin gerçekten gönüllerine taht kurdular. Onlara teşekkür ediyorum. Daha inşallah böyle bir etkinliklerin devam etmesini talep ediyorum. Bu etkinlik nedeniyle Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören'e okullara verdiği bu destekten dolayı teşekkürlerimi şükran ediyorum.
Evet, ben Kayabaşı Mahalle Muhtarı Cengiz Güzelhan. İnşallah başkanımıza, talebelerimize, okulumuz adına teşekkür ediyorum. Kendisine her zaman her yerde hizmetlerini görüyoruz. Çok kayda değer hizmetler var. Hizmetlerin devamını ve başarıların devamını Allah'tan diliyoruz. Kendisine de teşekkür ediyoruz.
Kayabaşı Ortaokulu Müdürü Adil Kır. Sayın Başkanımız Aşkın Tören Bey'e ve Kaymakamımıza okulumuza yaptıkları bu kırtasiye yardımları için okulum, öğretmenlerim, öğrencilerim adına çok teşekkür ediyorum.
Aşkın Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ellerinizi dezenfektanla yıkıyorsunuz ya. Dezenfektan. Gördünüz mü? Minik dezenfektan. Çantanıza koyuyorsunuz. Bunları kullanıyorsunuz. Elleriniz kirlendiğinde bunları ellerinizi bununla yıkıyorsunuz. Bu bitince tekrar dolduruyorsunuz. Bakayım.
Aşkın amca teşekkür ederim. Değerler için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederim. Başkan abi çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum ve çok teşekkür ederim. Aşkın amca çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum ve çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Hakkari İlkokulu Müdürü Levent Özzengin. Bugün Altınordu Belediye'miz tarafından 240 tane birinci sınıf öğrencimize dezenfektan, maske ve çocuklarımızın fidan dikmesi için tohum hediyesi yapıldı. Bu manada Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören'e ben Hakkari İlkokulu ailesi adına çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda okulumuzun dış cephesinin boyanmasında boya ihtiyacımızı yine Altınordu Belediye'miz karşıladı. Ayrıca çocuklarımıza kırtasiye yardımı da yapıldığı için ben Belediye Başkanımız Aşkın Tören Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum.
Okulumuzun ilk açılış gününde Sayın Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören Beyefendi okulumuza kırtasiye desteğinde, hijyen desteğinde bulundular. Kendilerine öğrencilerimiz ve okulumuz adına, öğretmenlerimiz adına çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca en önemlisi benim için sevgili başkanımın okulumuzun dış cephesindeki boyamızı sağladı. Bizlere okulumuzun görüntüsünde çok güzel bir görüntü verdi. Çocuklarımıza rengarenk güzel bir okul dış cephe hediye etmiş oldu. Kendilerine bu konuda ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e öğrencilerim ve okulum adına çok çok teşekkür ediyorum.
Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören'e eğitime desteği ve katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören'e teşekkür ederiz. Sağlıklı, huzurlu, heyecanlı yeni bir öğretim yılı diliyoruz herkese. Sağlıklı.
Yeni eğitim öğretim yılı tüm öğrencilerimize hayırlı uğurlu olsun. Bu güzel hediyeler için de çok teşekkür ediyoruz. İnşallah güzel, sağlıklı bir yıl olur.
Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören'e eğitime ve öğrencilerimize verdiği destekten dolayı teşekkür ederiz.